Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci hesabımızda yan çarımızdayız. Evet, yine muazzam bir iş, yine ben. Arkadaşlar şimdi önceki Brawl Stars bölümünde ne olmuştu? Brawl Stars'a tekrar başlamıştık ve size şey demiştim. Crow'la olan hesabım gitti demiştim. Fakat arkadaşlar eski iCloud hesaplarımın tümünü açtım. Yani hepsinin maillerine, bilmem nelerine bir sürü mailleri denedim denedim. Sonunda en son denediğim oldu arkadaşlar. Yani evet, şu anda bu hesaptayız ve burada da kutular var. Bir şey çıkacağından değil ama olsun yani. Ben de biraz su içeyim arkadaşlar ya. Evet, ben su içmemi dinlediğinize göre maçımıza girebiliriz. Hemen rahatsız etmeyi açalım. Evet, şimdi gençlik. Neye giriyoruz? Çift hesaplaşmaya girelim bence. Bence de. Bu hesabımızda da Gale'la Nani vardı arkadaşlar. Oğlum, ne oluyor lan? Evet. Ya arkadaşlar bu kutular da bir 5000 oluyor, bir 5500 oluyor. Anlamıyorum ya. Niye böyle oluyorlar ki? Abi 4 kaldı ya. Ciddi misin ya? Oo, Bel Primo. Dayı. Bak bu işler böyle yürümez. Hay salaklar. Neredesiniz lan? Gelin ulti doldurayım biraz sizden. Şurada koskocaman alan var şimdi. Nereden çıkacaklar belli olmaz bunların. Orada. Abim dur bir yavaş. Abi ya. Neyse en azından benim şeyim var da bu salak ne yapıyor? Tamam abi, alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Ya abi salak mısın sen ya? Seni sayıyla mı verdiler bana koçum? Zaten bir tane var. Sayıyla verse. Ya ne diyorum ben arkadaşlar ya. Bu Brawl Stars videolarında çok saçmalıyorum. Bakın son videolarda Brawl Stars oynamadığım videolarda çok saçmalamıyordum. Hatta hiç saçmalamıyordum. Çünkü konuşacak bir şey yok. Yani arkadaşlar. Tamam abi, onu da aldık. Çok süpersin. Çok süpersin. İkinizin de ortasına. Abi hayır ya. Şu bana vurmasın. Vallahi çok vuruyor arkadaşlar o taret ya. Abi dur dur dur. Zaten çok da atlayamadım. Abi vur sana ya. Aldın onu. Aldın onu. Dur abi, bunu da aldık. Bunu da aldık. Tamam al, süperiz. Süperiz abi. Abi bu adamda enerjisi var. Yani. Abi dur, kasma internet.
İnternet, internet yapma please ya. İnternet yapma please. İnternet. Abi. Bu ne ya? Alın hepiniz ölün. Alayına diz. Ya arkadaşlar zaten ben ya internet kasması da birinci olurum. İnternet kassa da yani. Ya arkadaşlar proyuz işte bizde ya. Yıllar ne diyorum ben? Ha? Eskiden seviye atladığında da şey yapmıyor muydu ya? Ve yanımda da bot varmış arkadaşlar. 84 tane verdi. Çok teşekkürler. Ama bir maça daha giriyoruz gençlik. Evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya da like atın. İ butonundaki mi kart? Neyse işte arkadaşlar, i butonundan da videolar var. Oraya da gidip izleyebilirsiniz. Çok teşekkürler. Onlar da benim videolarım yani. Ayrımcılık yapmayın please. Şimdi bibicim gel buraya. Bibine vururum senin ama ha. Oo Daryl, Rico. Sakin olun çocuklar. Evet. Ben videoya girmeden önce de arkadaşlar bir sürü görev yapmıştım şeyi tamamlamak için. Abi öldürün birbirinizi. Çok süpersiniz ya. Bana mı geleceğim? Bana mı geleceksin sen? Sen büyüdüğünde bana mı geleceksin sen? Abi. Ha ha. Abi ya. Hani salak sanki vurabiliyor mu? Ve bizim takım arkadaş nerede ya? Eskiden görebiliyorduk, şimdi göremiyoruz. Bakayım ekranın hiçbir yerinde yok, evet. Bizim takım arkadaş da burada pussun. Hadi pus yerini söylemiyorum, hadi hadi hadi. De abim sen bana yardım etmen lazım. Pusup da orada boş boş pusmayacaksın. Abi hayır ya. Al onları. Arkadaşlar çok tehlikeli. Çok tehlikeliydi. Al onları da, al onları da. Öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim takım arkadaşı, beni duymuyorsun ama. Hissetmen lazım. Biz takım arkadaşıyız seninle. Takım arkadaşı. Abi alırız gibi. Çünkü zaten benim enerjim var, üstünde bir de 10 yüküz yani ikimiz de. <laughs> Ya arkadaşlar pro işte ya. Ya umarım yanımdaki bir de şey değildir. Bot değildir. Takımın yine birinci oldu ya. Biliyoruz arkadaşlar bu işi. Yeah. Rütbe skoru 2 kat jeton 64 tane verdi. 64 tane, evet. Bir tane daha açılıyor. Şimdi ne geldi en son? En son 50 altın geldi. Evet arkadaşlar, şimdi 50 altın gelmesi çok iyi oldu. Çünkü ben bunu unutacaktım. Bir aksesuar daha alacağız arkadaşlar. Hatta şimdi mi alalım? Sizce şimdi mi değil mi? Şimdi mi değil mi? Arkadaşlar.
Yeni aksesuarımız da neymiş? Yavaşlatan toksin. Ne? Yavaşlatan toksin. Zehirlenmiş tüm düşmanları 3,5 saniyeliğine yavaşlatır. Maç başına kullanma hakkı 3. Tamam arkadaşlar, bence güzel bir yıldız aksesuar. Bence çok güzel bir aksesuar yani. Altın çıkması da ne kadar iyi oldu. Neyse dur. Durun dostum. Mendel'le de eğlen çok kupa. Buradan arkadaşlar yavaşlatan toksini bir seçelim. Bence tabi bu daha kötü diğerine göre. Çünkü diğeri daha güzel. Daha güçlü yani. Bakalım arkadaşlar, deneyelim yani. Nasılmış? Yani yeni aksesuar güzeldir. Ve bunun kullanma hakkı 3. Bu herhalde arkadaşlar bastığımızdan itibaren. Mesela şunu da bir deneyelim. Şunu da denedik. Evet, evet, evet. Evet, evet. Abiler, ablalar. Beni sağ olun. Beni de sağ olun. Bu kötüymüş arkadaşlar. Benim hiç hoşuma gitmedi ya. Takım arkadaşı da dıt gibi. Takım arkadaşı da dedim gibi yani arkadaşlar. Ultim de olsun bari ya. Ulti de dolmadı. Birisine vursam da ucundan hadi. Ultiyi doldururuz. İnternet yapma ama. Yapma ama please. Come on. Yapma internet, sen ne diye böyle yapan ya? Abi seni de biraz yavaşlatalım ablam. Şeli ablam. Ya abi sen alırdın bunu ya. Max ya. Max miydi ismi senin? Karakterlerin ismini de unuttum. Daha 4 takım var. 4 4. Dur dur ya. Arkadaşlar çok kötüymüş. Dünyanın en kötü aksesuarı. Yani bu oyunun en kötü aksesuarı bu. Aksesuar yüzünden kaybettik zaten arkadaşlar. Yoksa şey yani. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi maça girmeden önce şu kutularımızı bir açalım. 10 elmas. Güzel. 10 elmas candır. Büyük kutu açıyoruz arkadaşlar. Büyük kutudan yine bir şey çıkmadı. Bakalım bir şey çıktı mı? Bir şey çıkmadı buradan da. Buradan bir savaş kutusu. Aa arkadaşlar ya biz niye altın harcadık ki? Neyse. Altın harcamasaydık belki buradan çıkabilirdi. Ama çıkmadı. Önceki sezonda da kaç kadar gelmişim? 34'e kadar gelmişim. Yaz canavarları. Tara'nın çarşısı. Neyse arkadaşlar. Bir maça daha giriyoruz bunun şerefine. Ya biraz önceki maçta neden kaybettiğimi anlamışsınızdır yani. Neden kaybettim arkadaşlar? Aksesuardan dolayı. Yani aksesuardan dolayı. Aksesuarım bu aksesuarla şimdi bak birinci olurum. Tabi takım arkadaşına da bağlı biraz da. Bak mesela bu Frank kesin kaybedeceğiz maç. Direkt 15. olacağız yani. 5 takım var ama biz 15. olacağız. Çünkü sürekli bot geliyor anlamadığım şekilde. Vur dayım. Vur dayım bir kere. Gel abi şunu biraz zehirleyelim. Şunu biraz zehirleyelim. Şunu bir zehirle biraz dayı. Şunu biraz bir zehirle.
Şunu aç abi. Şunun biraz dibine gideyim. Gidemedim. Şurada da Crow var. Herhalde onun aksesuarı yok. Ama keşke aksesuar olduğunu belirten de bir işaret olsa. Ne Colette mi var abi bunda? Abi IQ şey ya. Abi. Neyse dur şunu alayım bari. Takım arkadaşı. Çok salaksın ama en azından senin takım arkadaşın güzel bir takım arkadaşı. En azından güzel bir takım arkadaşı. Evet gençlik. Woo! Öldün sen abim. Abim sen öldün ama. Ha öldüm ya arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya abi salak bu adam ya. Kesin bot bu ya. İnternet de çekmiyor ki zaten. İnternet de çekmiyor. Evet ikisini de olur. Öldür abi. Öldürsene, şuna vur şuna. Ah ah ah. Salak takım arkadaşı. Salak takım arkadaşı ya. Buriko da herhalde bot. Neyse tamam, en azından aldık. Ulti de biraz boşuna gitti ama olsun. Olsun. Takım arkadaşlarla ben birleşince arkadaşlar iyi işler çıkıyor ama takım arkadaşı kendi başına fıs yani. Abi şunu atsaydım var ya çok iyi olurdu. Zaten onu öldürdüm. Zaten onu öldürdüm. Öldürdüm onu zaten derken şu Crow geldi çaldı abi. Şu Crow geldi çaldı. Onu da aldın, aferin sana abi. Onu da aldın, çok aferin. İnternet çekmiyor, internet. İnternet. İnternet çekmiyor abi ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Abi ben bu işi biliyorum. Ben ciddi ciddi bu işi biliyorum ya. Lan abi internet. İnternet ne diye böyle yapan sen internet ya. Gözünü seveyim ya. Abi hiç hareket edemiyorum. Abi 9 yüklüyüm. Birinci olmamız lazım bizim bu maç ya. Takım arkadaşı ne kadar salaksın. Ne kadar bot olsan da salaksın takım arkadaşı. Takım arkadaşı. Ayıp takım arkadaşı ya. Takım arkadaşı çok ayıp ettin. Çok takım arkadaşı derim ama arkadaşlar işte ne yapalım. Takım arkadaşı çok tıt. Çok tıt. 540'ımızı da alalım. Şimdi ne verdin bana? Hadi abi bir şey çıksın ya. O kadar kutudan da bir şey çıkmadı ya. 3 yazdım eskiden geliyordu. Şimdi herhalde çıkmıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar video bu olsun. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani bizi sürekli takım arkadaşlar öldürüyor arkadaşlar. Yani. Ama yine de güzel videoydu. Yani bir de bot gelmese, yani gerçekten düzgün insanlar gelse yani çok iyi olacak. Ama işte maalesef arkadaşlar sürekli bot gönderiyor Brawl Stars anlamadığım bir şekilde. Yani güzel bir eğlenceli bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve açıklamadaki sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videolara tıklayarak da diğer videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.